Tuğçe Kantık'ın bandını bir izleyelim. Tuğçe psikolojik tedavi de görüyormuş. Ailesi o yüzden de çok endişeli. Ya sizi de çok sevdim. Ellerinizden öperim. Hanımefendi anne Necmiye Mert'in çocuğu olmamış. Kız kardeşinin çocuğunu büyütmüş anne olarak. Fakat diyor ki her zaman bunun problemini yaşadı benimle. Aslında işte az önce Filiz Hanım da izlese biz onu çok sevdik, evlat olarak benimsedik ama ne yazık ki onun her zaman bir itişmesi, kakışması oldu bu anlamda.
Oldu.
Aslında hep söylüyorum, bu ergenlik döneminde sorunlar yaşayan çocuklar bu özlüğü, üveyliği çok kafalarına takıyorlar. Aslında herkes yaşıyor da o problemi. Arada böyle de bir şey olunca sanki tek neden buymuşçasına bir ton problem yaşanıyor herhalde.
Böyle büyüttüm ama hiç olmadı. Olmadı yani.
Sizin de yeğeniniz sonuçta, teyze de anne yarısıdır. Başka kardeşleri var mıydı?
3 tane vardı. 2 oğlan bir kız.
Onu kafasına takıyordur değil mi? Onları niye vermediler, beni verdiler.
Bilmiyorum.
En büyük problem bu herhalde yani, beni niye verdiler? Evden çıkıyor, yanına hiçbir şey almamış. Eşi de bugün aramızda. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
4 yıllık evlisiniz. Bir problemimiz de yoktu diyorsunuz.
Evet efendim. Yoktu.
Beraber mi yaşıyordunuz Necmiye Hanımlarla falan?
Hayır.
Ayrı evdesiniz.
Ayrı evdeler.
Ben kendi annem.
Ayrı evdesiniz.
Kayınvalidesinde oturuyor. Onlar ayrı.
Peki bir izleyelim.
Eşi ve kayınvalidesiyle birlikte İzmir'de yaşıyordu 32 yaşındaki Tuğçe Kantık. 5 Kasım'da yanına ufak bir el çantası dışında hiçbir şey almadan çıktığı evine bir daha geri dönmedi.
Benim kızım İzmir Torbalı Murat Bey Mahallesi'nde oturuyor. 5 Kasım Pazar günü 9'u çeyrek geçe evinden çıkıyor. Bakkaldan bir tane şişe su alıyor. İzban'a doğru gidiyor. Evden çıktıktan sonra elinde küçük bir çantası var. Paralarını, kimliğini, kredi kartları, otobüse bindiği kart hepsi evde. Hiçbir şeyini almadan gitmiş. Parasız nereye gitti bilmiyoruz.
Tuğçe'yi henüz küçükken ablasından evlatlık olarak almış ve annelik vazifesini üstlenmişti Necmiye Mert. El bebek, gül bebek büyüttüğü kızının kendilerini kabullenmediğini gözyaşlarıyla anlattı.
Eşimin çocuğu olmadı. Ben ablamın çocuğunu aldım. Küçükten doğar doğmaz büyüttüm. Üniversite okuttum. Ne istediyse yaptım. Bir de dedi ki bunu el bebek, gül bebek büyüttüm ama olmadı yani. Babası da omuzlarında taşıdı hep. O kadar her akşam parklara götürdük. O kadar seviyorduk. Okula gidiyordu. Bunlar benim annem babam diye. Bir gün dizime oturtturdum. Çocuğum dedim. Annene gitmek istiyorsan hayır dedi. Anneciğim ben orada yapamazdım dedi. Ama yine de bizi kabullenmiyordu. Böyle evlatlık şeyi duyuyordu yani kendinde.
Evlenecek, kuaförde saçı oluyor, teyzem annem oluyor demiş. Annem babam değil onlar demiş. Herkes öyle söylüyordu. Çok böyle içine kapanıktı. Çok sevdim ama hiç kabullenmedi bizi. Ama ben parçalandım onun için. Bu yaşta kalktım geldim onu aramaya. Nasıl yaptı bunu?
Harun Kantık'a göre ise kendisi uyurken evden çıkıp giden eşiyle aralarında bir problem yoktu. Yine de her ihtimali düşünüyordu.
Tuğçe ile biz 4 yıldır evliyiz. Annemle birlikte aynı evde yaşıyoruz. Hiçbir sorunumuz yoktu. O saat 9-10 gibi evden çıkıp gitmiş. Nereye gittiğini de bilmiyorum. Hiçbir şey de söylemedi akşamleyin. Hani bir tartışma da olmadı. Sadece biraz sinirliydi. Sorunumuz da yoktu. Annemle bazen arada sırada ufak tefek sorunlar oluyorlardı ama çözüyorduk bir şekilde. Başka bir sıkıntısı yoktu. Eşim son zamanlarda sosyal medyada işte odalara katılıyordu. Orada konuşmalar yapıyorlardı. Başka bir şeyini görmedim ben eşimin. Psikolojik biraz sorunları var eşimin. Ayda bir iğne vuruluyordu. Bu yüzden yani fazla sıkmak istemiyordum onu. Rahatsızlıktan belki diyorum gitmiş olabilir. Belki biriyle tanışmış olabilir.
Bir yanda onu bugünlere getiren annesi, diğer yanda eşi. Her ikisinin de gözleri yaşlı, endişeleri vardı. Tek istekleri Tuğçe Kantık'tan bir an evvel haber alabilmekti.
Biz kaybolduğu günden beri sağlık durumundan endişe ediyoruz. Kaçırıldı mı? Bir yere mi gitti? Ne oldu? Biri mi kandırdı? Hiç bilmiyoruz. Hiç sesini duymadığımız için endişe ediyoruz. Tuğçe'cim neredesin? Çıksan senin için parçalanırım. Bekliyorum sen neredesin? Çık gel. Müge Hanımcığım ben size geldim. Yalvarıyorum size. Ne olursunuz benim yavrumu da bulun.
Tuğçe'm hani biz birlikte bir ömür boyu yaşayacaktık, hep öyle söylüyordun. Niye bizi bırakıp gittin? Ömrüm boyunca bu kadar üzülmedim. Bu kadar zorluklar yaşadım ama bu çok ağır geldi. Lütfen bize bir ulaş, bir haber ver. Gelmesen de hiç olmazsa sağ olduğunu bilelim.
Evet, bu da evden çıkarkenki görüntüsü. 11 gündür haber alınamıyor. Siz şey demişsiniz, yani bu sosyal medya uygulamalarındaki sohbet odalarında konuştuğu kişiler vardı. Özellikle de Zeynep isimli bir kadından bahsetmişsiniz. Siz mi biliyorsunuz?
Evet, benim yanımda çok muhabbet ediyorlardı.
Hı hı.
Devamlı konuşuyorlardı.
Hı hı.
Yani en çok ismini duyduğum kişi o.
Peki nasıl anlatıyordu yani Zeynep? O nerede yaşıyormuş falan? Hani bir bilgi sahibi misiniz?
İstanbul'da diyorlar.
İstanbul'da yaşadığını biliyorum ama tam neresi olduğunu bilmiyorum.
Öyle bir iki üç kadın onlar. Onlarla muhabbet ediyordu. Oda açıyorlardı bazı. Odaya girip, erkek de vardı işlerinde. Öyle bir saat kadar yani muhabbet ediyorlardı. Kızım diyordum, bunlar evli mi çocuğum? Hayır, bekar anne. İşte öyle bir muhabbet ediyoruz diyordu. Bir saat edip kapatıyorlardı. Yani nasılsın, iyi misin, ne iş yapıyorsun?
Böyle bir sorular soruyorlardı.
Ha ne iş yapıyorsun falan olunca başkaları da geliyor. Tabii yeni yeni insanlarla da tanışılıyor o zaman.
Aynen, aynen, aynen.
Ha. Ay ben de şimdi tam size anlatırken şunu düşündüm. Hani niye mesela o zaman insan kendi arkadaşlarıyla hani ortak konuşuluyordu ya. Koronada biz de konuşuyorduk hani. Ama bu öyle bir şey değil anladığım kadarıyla. Bu oraya girdiğin zaman başkaları da o odaya dahil olabiliyor. O zaman yeni insanlarla tanışma fırsatı da yakalıyorsun.
Evet. Evet, öyle yapıyorlardı.
Sohbet odaları.
Sohbet odaları, evet.
Bu da yeni çıktı. Yani biz geçen hafta görmüştük. Kaybının 18. gününde bulmuştuk Gülcan'ı biliyorsunuz. O da sosyal medyada sohbet odalarında vakit geçirmiş. Volkan'la tanışmıştı. Ya sizin aranızda hiçbir problem falan yani aslında anneyle yaşamadığı için Harun Bey hani böyle gideceğim edeceğim falan gibi bir durumu var mıydı?
Hiç öyle bir şey söylemedi bana. Yalnızca bazen annem üzüyordu herhalde, onu tahmin ediyorum. Onu kafaya takmış olup da gidebilir. Çünkü bazen bağırmış annem ona ben evde yokken. Ben evdeyken bağıramıyordu zaten.
Sizin anneniz mi? Ha, neden bağırmış?
Tabii kendi annem. Ya işte bazen etrafı temizlemiyor falan. Hani öyle bir muhabbetler yapmış.
Ev işleriyle ilgili.
Ev işleriyle ilgili. Ben yani eşime üzülmesin diye çok böyle baskı yapmazdım. Hiçbir zaman için. Nasıl olsa bir şekilde temizlenecek burası. Ama işte annem bunu büyüttüğü için biraz da eşimin de sorunları var işte. Ondan belki kafaya takıp gitmiş olabilir.
Gitmiş olabilir.
Evet.
Siz severek mi evlendiniz?
Yok, severek değil. Görücü usulü evlendik. Ama olsun, benim eşim melek gibi bir insan. Elindeki ekmeği alır. <laughs>
Saf biraz öyle mi? Ondan mı bu kadar çok üzülüyorsunuz?
Tabii o, yoksa üzülmem.
Kandırıldığını düşünüyorsunuz.
Maalesef. Sırf o yüzden yani. Çok temiz kalpli bir insan. İnsan yani herkes için bu kadar ben üzülmem.
Yani tabii buraya çok eşini aramaya gelen oldu. İki nedenden dolayı eşler çok ağlıyorlar burada. Benim gözlemlediğim kadarıyla. Ya çok eziyet etmiş oluyorlar. Kadın gidince ben ah ne ettim diye dizlerine vuruyorlar. Ya da gerçekten hani çok saftı, kandırılmış olabilir. Hiç istemeden başına bir şey gelmiş olabilir diye ağlıyorlar. Siz de, sizin o lafınız beni etkiledi yani. Ben bu kadar şey yaşadım, hiç bu kadar üzülmemiştim eşimin kayboluşunun ardından diyorsunuz. Bakalım inşallah sağ salim bir yerdedir. Yani yanında da kim tutuyorsa ilaç alması gerekiyor. Ailenin en büyük endişesi o. Yani bu hanımefendinin ilaç kullanması gerekiyor. Şimdi kim bilir kimin yanında ne anlatıyor bilmiyorlar ama ilaç alması gerektiği için ve o ilacı da almadığı zaman başka problemler yaşanabileceği için bir an evvel bulup ilacını vermek istiyorlar. Seslenin isterseniz siz de eşinize. Harun Bey.
Tuğçe neredesin? Bize bir haber ver. Bir ara bizi. Lütfen. Sen bu kadar çok bize eziyet etme. Artık yeter. Seni çok seviyoruz biz.
Lütfen bize bir ulaş.
Sakin atın da tekmesi pek oluyor dedikleri bu herhalde yani. Böyle sakin sakin otururken. Yani o gün bir kayınvalidesiyle kavga edip mi çıkmış yoksa
Akşam
temizlik...
annem akşam ona bir şey söylemiş. Biraz bağırmış. Ben öyle duydum. Benim haberim yok. Bilgisayarı diyor yere vurdu diyor. Ondan sonra diyor ya rahatsızlanmış herhalde.
Hasta sabah.
Ben öyle düşünüyorum. Bana da bir şey de söylemiyor. Yani söylese en azından bir çare bulurduk.
Ha, annem bilgisayarın başından kalk diyor anladığım kadarıyla. Temizlik yap diyor. Bu da alıp bilgisayarı yere çalıyor.
Evet.
Ondan sonra da sabahta çıkıp gidiyor.
Evet. Biraz sinirli.
Son hali de bu. Bir de yanına hiçbir şey de almamış. Bakalım bulur şimdi bizim onu İzmir'deki inşallah izleyicilerimiz. Yani eğer böyle odalarda tanıştığı birini de yanında tutuyorsanız bakın siz her zaman söylüyorum. Size birileri bir şey anlatabilir. Siz ona inanıyor olabilirsiniz. Ama sonuçta rahatsızlığı olan birisi olduğu için ilaç kullanması gerektiği için acil bir kayıp. O yüzden bunu önceledim. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.